Öf, reflü var ya, komple yanıyor buralar.
Abi soda moda bir şey çözelim mi?
Onu zaten koyuyor çocuklar, buraya tuzlu sodaya koydu. Öğrendi sonunda buraya tuzlu soda koymayı. Hocam saygılar. Aç bakayım Nihat şöyle güzel bir... E... Ne? Ne? Bir dakika bir dakika.
Pardon.
Geçen ben seninle ne konuştum, iş ahlakını kendine onur etme demedim mi? Kusura bakma yani de.
Abi sen geçen telefonla konuşarak geldin ya. O kadar da değil işte abi.
Oğlum sen benimle kendini bir mi tutuyorsun?
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
He.
Bilgi Deryası'nın bu bölümünde sizlere paylaşmayı anlatacağız.
He. He. Ha, bakın çocuklar paylaşma. Nihat bravo. Bak abinize teşekkür edin, onun mesajlara yazın. Nihat abi sağ ol. Sen olmasan neyi nerede öğreneceğiz diye abinizi biraz...
Estağfurullah, sen asıl burada...
Zaten yazıyorlar oğlum. Paylaşın çocuklar ya. Hay hayat kısa be. Ha. Kaç yıllık ömrünüz var ki şurada yani yaşayacağımız zaten hadi e, alkol sigara dersen elli altmıştan sonra zaten yaşadığın hayat değil.
Abi alkol, sigara onları söyleyemiyoruz.
Oğlum şey yapmayın diyorum, hayatınız kısalır diyorum. Kalitesiz yaşama doğru giderler. Yani çocuklar bakın böyle çocuğum vay benim uzun, önümde uzun ömür var falan düşünmeyin çocuklar. Öyle değil mi Nihat? Yani ya bu var ya sular seller gibi gençlik geçer, vay gençliğim dersin bir daha gelmez gençliğinde. Onun için paylaşın be. Paylaştığınız, sevdiğiniz, saydığınız. Öyle değil mi Nihat? Ne öğrendi çocuklar?
Abi ama daha hiçbir şey, hiçbir şey anlatmadı ki daha.
Hayat kız. Şimdi çocuklar ne dedi? Ölüm, ölüm hepimize. Allah'ın emri ölüm. Yani ölümden kaçış yok. Bunu bir kere kafanıza yazacaksınız. Vay diyeceksiniz, yalan dünya ya. Var biraz da ben oyalanayım diyeceksiniz. Ya Yunus Emre'den mi örnek versek?
Hayır abi, üç yaşında çocuğa...
Yunus Emre'den bir, bir ben var bencileyin, mal mülk yalan ne dediydi ya?
Abi,
Evet çocuklar bugün bakın kendi kendiliğine bir e, pe pedagojik konu belirdi. Çocuklar he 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 konu belirdi.
pedagojik bir konu.
Çocuklar bugün size ölüm
Yaşam döngüsü.
gibisine, evet çocuklar bakın ölüm zaten bununla yüzleşmeniz gerekecek. Şimdi yarın bir gün ananız babanız öldüğünde bunlarla yüzleşeceksiniz. Bunları bilmeniz gerekli oğlum. Allah sıralı ölüm versin. Yani önce inşallah ana babanız ölsün sonra siz ölün. Yani oğlum önce çocuk mu ölsün?
Ana babanız ölsün diyor.
Allah başa vermesin.
Hayır, ben öyle bir şey.
Sıralı ölüm. Yaşlansın, uzun ömür versin. Hepinizin anasını babasının ellerinden öpüyoruz. Evet önce ama buna hazırlıklı olun oğlum. Hayatta hep böyle ananızla babanızla geçmeyecek. Bir gün onlar hak baki bulacak. Ne derlerdi baki mi?
Hakkın rahmetine kavuşacak.
İnşallah Allah'ın izniyle yani onlar uzun ömürleriyle öldüğünde tek başınıza kalacaksınız. Bunları bilirseniz hayata karşı daha bir korunaklı, dayanıklı olursunuz. Ölümden de korkmayın canım, ne olacak, hepimiz öleceğiz. Haydi bakalım. Ölüm biraz sert oldu. Neşeli bir şey mi anlatsak sonuna? Bir gün hocanın eşeği ölmüş, öyle bir fıkraya mı bağlasak?
Hayır, bir dakika.
Ama şimdi biz yaşamı, ölümü anlattık ya, çocukların bilmesi gerek bunu.
E, evet.
Ölümle nasıl başa çıkılır?
Evet, bugünkü konumuz ölümle nasıl başa çıkılır? Evet.
Evet, bu konuyu ben buldum.
Evet, bir yakınımızı kaybettiğimizde nasıl davranmalıyız? Bu duyguyla nasıl baş etmeliyiz?
İnna billah. Şimdi bir yakınımızı kay kaybettiğimizde oğlum önce ağlayacağız tabii ki.
Duygularımızdan kaçmayacağız.
Evet.
Üzüntüyü kabulleneceğiz değil mi?
He tabii canım, nereye kaçıyorsun yani, anan ölmüş ağlayacaksın ananın başucunda, vay anamı kaybettim diye ağlamadan olur mu? Şimdi şunları da öğrenin çocuklar, en önemli konuyu bak söylüyorum. Şimdi ölüm belgesi nasıl çıkarılır? Belediyeden nereye alınır? Önce morga mı gidilir? Oradan efendim ölü yıkamaya kim girer? E, mesela mezarlık yeri bulma. Çok önemli konu oğlum, mezarlık yeri yok. Bu çocuklar nasıl bulacak mezarlık yeri mesela? Bu, bu konuda ilk belediyeye mi gidilir, tapuya mı gidilir? Bu, bunları anlatalım.
Bak burası bir çocuk kanalı. Ama
Oğlum yarın bir gün başına gel geldiğinde bak, yarın bir gün başına geldiğinde ay ben mezarlık yeri bulamadım, anamı nereye gömeceğim diye bir şey yaparsın.
tamam abi. Ee, öncelikle bir yakınınızı kaybetmeden önce mezarlık alın. Bunlar önceden satın alınabilen şeyler. En azından meftayı nereye gömeceğinizi.
Nihat sen de benim kafaya geliyorsun ha.
Ya gelmiyorum senin kafaya abi, dalga geçiyorum seninle. Böyle program mı olur?
Çok konuştuk be ölümden. Ha hadi bir e, Nihat abiniz bize bir şarkı söylesin de bir neşelenelim be. Hadi bakalım Nihat'cığım, vur bakayım bir şey.
Kırmızı balık gölde var ama o çok...
Burhan Çaçan'dan Yaradana Kurban.
Ne?
Yaradana Kurban.
Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana kurban, yaradana, yaradana.
Ha bak. Ah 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 ah. Evet. Evet. Çok güzel, tamam, neşeyi de verdik. Şimdi de bir masal mı diyelim?
Masal saati. Ring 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 ring.
Aferin. Bak ben söylemedim, bakalım söyleyecek misin sen lingidin? Unuttum unutmadım mı diye şey yaptım. Tamam.
Bugün sizlere kapşa, kaplan...
He. Ne?
E,
Kap ne ne? Tavşanla kapşan oynatacağız, hadi bakayım.
hayır.
<laughs>
Evet, bugün sizlere kaplan ve...
Oğlum bunun kahvesi arada.
Kaplan değil.
Oğlum Nihat. Lan bir Orhan geldi, bir su çal şu Nihat'ın yüzünü, ağzını ayırma oğlum ya.
Bugün size tavşan ve kaplumbağa hikayesini anlatacağız, masalını.
He onu anlatacağız dediydim ama bir de buraya saygıdeğer hocamızı koymuşlar. Bir Nasreddin hocamızı da koymuşlar.
Evet, Nasreddin Hoca da bizim kültürümüze ait önemli bir değer.
O, o, o. Hocadan bir gireyim kısaca, tamam mı? Hoca bir potpourri mi yapsak?
Tabii lütfen.
Ha? Belkıs Akkale'yi bilir misin?
Kim?
Belkıs Akkale. E, en güzel potpourri o yapardı Belkıs Akkale.
Yok.
Herkes denedi zamanında ama Belkıs Akkale en güzel potpourri o yapardı.
Potpourri?
Bir Nasreddin Hoca potpourrisi yapayım o zaman ben size. Köye, köye gidiyor Nasreddin, diyor ki çocuklar diyecek e, ben düdük almaya gidiyorum e, çarşıya, düdük almaya gidiyorum. Kim, ist kim ister düdük? Şimdi biliyor ki hepsi ben isterim, ben isterim.
Ben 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 ben.
He he. Hepsi aç gözlü it köpek gibi ben istiyorum ben istiyorum diyor. E, hoca da diyor ki parayı sormuyor ki, deniyor, çocukları deniyor. Hangisi hı hırlı hangisi hırsız ahlaklı gibisine. Öyle değil mi hocam? He. Ondan sonra bir tane bir tanesi ama bir çocuk çok akıllıymış. Hocam demiş ben biraz biriktirdiydim, cebinden çıkarmış. Buyur hocam demiş düdüğün parası. Ya yok gerek yok evladım falan diye bir kolpa yapmış hoca. Ama almış parayı. Öbür çocuk da diyor ki hocam hocam biz de düdük istedik biz. Ulan diyor kerhaneciler. Nerede diyor parası de ben gidip hepinize kiloyla düdük mü alayım diyor. Benim bir tane imam maaşım var, onunla ben ne yapacağım? Hepinize kilo kilo düdük alayım diyor. Parayı verin, düdüğü çalar diyor. Ya bu Nasreddin Hoca'nın ömrü hep çakal ifşası.
Nasıl ya?
Ça çakal ifşası.
Hayır öyle değil.
Hayır hayır, na, çocuklar bunu böyle bilsin Nihat'cığım.
Hayır böyle anlatamayız ya çocuklara çakal.
Komşu var, kazan istemiş. Kazanı alıyor, kullanıyor falan filan derken komşuya bak diyor ki bu komşum acaba benim çakal mı değil mi? Çakallık yaparsan senden daha çakal biri çıkar. E, Ya.
Nasreddin Hoca'ya çakal dedi az önce.
Çakal bozan. O zaman haydi e, daha da neşeli bir şeye geçelim. E, tavşanımız ve tosbağımız orada duruyor. Kaplumbağa tavşanı da buraya bağlayak mı? Onu haftaya mı anlatak?
Haftaya anlatalım, hatta istersen izleyicilerimizden masal önerileri bile alabiliriz.
Yok ya, ben kafama göre anlatıyorum işte. Öneri çok sevmiyorum. Son bir o zaman nas... Gel gel. Son bir Nasreddin fıkrası anlatayım, sen çok kahkaha <laughs> falan derken öyle kapatalım. Evet şimdi çocuklar. Hoca bu işte durur mu? Diyor ki dur diyor, ben diyor köylük yerde.
<laughs>
Allah Allah neyse. Hoca diyor ki vay köylük hayatta çok sıkıcı, ben ne hınzırlık yapayım diyor köyde, çünkü e, inek davar var, ot bok var, işte eğlenemiyor. Diyor ki yoğurdu götüreyim de diyor göle böyle baya çalayım falan bir numara. Bakayım diyor hangi hangi mal düşecek diyor buna. Götürüyor öyle yoğurdu çalar gibi yapıyor göle. Hemen bir mal geliyor, köyde de mal çok. <laughs> Göle maya çalarken işte e, yoğurdu sürerken hocam diyor ne yapıyorsun ya sen diyor mal, mal değil ne. Hoca konuşuyormuş gibi sen yapsana onu.
Hocayı mı oynatayım?
He he ben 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 mal köylü olayım. Oğlum oradan lan hocayı oğlum tavuğun üstüne niye koyuyorsunuz? Orhan. Oğlum tavuğun üstüne niye hoca takıyorsun ya? Başka, başka bir şey nasıl bulamadın oğlum? Koca bizim değerimiz, kültürümüz, göreneğimizi sen tavuğun kafasına takmışsın.
He, gideyim de gölü mayalayayım.
Oğlum sen hiç hayatında kukla mukla oynatmadın mı?
Yok, işte oynatıyor.
Oğlum hiç hayatında kukla oynatmadın. O nasıl oynatma oğlum la?
Hadi gideyim de gölü mayalayayım.
Çıkar lan! İlla şu programı neşeli bitireyim istiyorum. Gülerek bitireyim istiyorum. İlla bir şey yapıyorsun.
Abi ben ne yaptım? Oynat dedim, bildiğim kadarıyla oynatıyorum işte.
Ya kaldır şunu diyorum, kaldır şunu.
Al.
Amatörlerle çalıştırıyorsunuz ya. Ya bırak, tak beni, tak şunu elime tak, tak.
Diyorum da.
Bak şimdi iyi, iyi izlenme. Profesy profesyonellik gör. Bak şimdi. Ee, şu mayayı alayım da göle çalayım bakalım nasıl olacak. Ben de mal köylüyüm şimdi. Oo hocam selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya? <laughs> Göle maya mı çalıyorsun, yoğurt mu döküyorsun, ne yapıyorsun hocam? He he, göle yoğurt çalıyorum, maya döküyorum oraya. Ee, belki diyorum işte göl e, yoğurt olur diye. <laughs> İlahi hocam hiç e, göl e, maya tutar mı, yoğurt olur mu ya? E, ya tutarsa? <laughs> Nasıl?
<laughs> Evet.
Anladın mı? Kapanış bunu yapayım mı? O zaman dur, kendi alttan yapayım. Evet çocuklar, Nasreddin Hoca olarak bir bilgi deryasının sonuna geldik. Beni de konuk ettiler bu Nihat abiniz ve arkadaşı. Onlara teşekkür ediyorum. Onları sakın üzmeyin. Haftaya görüşmek üzere. Bu kanalda likelayın ha. Hocanızı dinleyin. Hadi görüşürüz.